Fulya, şu anda da büyük bir coşku var tam meydanda. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasını tamamladı ki tam elli beş dakika boyunca konuştu. Hemen ardından da halkı, vatandaşları selamladı. Beyaz güvercin uçurdu. Şu dakikalarda da bize daha yakın ve gençlerin, çocukların verdiği çiçekleri halka, onu izlemeye gelenlere, dinlemeye gelenlere uzatıyor. El sallıyor, selamlıyor. Dile kolay tam iki yüz C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu güvercin uçurmaya devam ediyor. dört yüz yirmi kilometre yürüdü. Ankara'dan İstanbul'a geldi. Halkı selamlıyor ve şu dakikalarda da artık kürsüden aşağıya iniyor. Evine gidecek. Kalabalığın coşkusunu görüyorsunuz. Ellerinde sadece Türk bayrakları, Atatürk posterleri ve adalet yazan tişörtler ve dövizler bulunuyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu meydandan ayrılıyor. Birazdan bu kalabalıkta meydandan ayrılacak. Peki bu meydan nasıl doldu? Bu meydanda gün boyunca neler yaşandı? Onun hazırlıklarını da haberimizde izleyelim.
Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey.
İlgili makama yazılı dev adalet dilekçesi, o dilekçeye imza atmak için Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüz binler. Ankara'da başlayan adalet yürüyüşünün İstanbul'daki sonu.
Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey.
Adalet istiyoruz, hak istiyoruz, hukuk istiyoruz. Onun için buradayız.
Maltepe sahil yolu iki gün önceden trafiğe kapatıldı. Miting alanında hazırlıkların startı verildi, sahne kuruldu. Polis de nöbete başladı. Sahil yoluna çıkan her ara sokak kapalı ve her ara sokakta polis ekipleri zırhlı araçlarla nöbette. Ama ekstra bir tedbir daha alınmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı hafriyat kamyonları yine yolu kapamada kullanılmış durumda. Adalet yürüyüşünde kalabalığın üzerine araç sürerek katliam yapmaya hazırlanan D E H'lılar son anda yakalanmıştı. O yüzden bugün hafriyat kamyonları da güvenlik tedbirlerine dahil oldu. Bu kadarla sınırlı değildi. Resmi sivil on beş bin polis görev başında. Polis helikopteri de devriyedeydi. Miting alanının etrafı tümüyle bariyerlerle çevrildi. Güvenlik kontrol noktaları da hazır. X-ray cihazları kuruldu. Alana girecek herkes tek tek aranacak.
Aynı dışarıdaki gibi içeride de yoğun güvenlik önlemleri var. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun konuşma yapacağı sahnenin hemen arkasında da uçak savarlı Ejder bekliyor.
Alanda da hassas burunlu köpekler, uzman ekipler bomba araması yaptı.
Bu arada alana uzun tutukluluk süreçlerine, yargının bağımsızlığına dikkat çeken dev dilekçe kondu. Yanına da adaletin sembolü yerleştirildi. Hem Türkçe hem İngilizce herkes için adalet yazıldı.
El ele, kol kola, omuz omuza. El ele.
O cümlenin peşine düşen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a yürüyüşünü tamamladı. Miting içinse onlara yüz binler katıldı. Türkiye'nin dört bir yanından gelenler oldu.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Uzun yoldan gelmişsiniz belli.
Uzun yoldan geldik, Antep'ten geldik. O yaşta yürüdüğü için kendine çok teşekkür ediyoruz.
Niye geldik? Adalet için, hak için, hukuk için geldik.
Nereden geldiniz peki efendim?
Biz Edremit'ten geldik. Balıkesir.
Edremit'ten sırf miting için geldiniz.
Tabii miting için geldik.
Karı koca el ele geldiniz.
Eş eşe beraber geldik.
Karı koca mutluluğuna geldik. Adalet var diye geldik. Yerini bulsun.
Genç yaşlı Türk bayrağını alan herkes oradaydı. Her telden şarkı çalındı, oynandı. Saatler ilerledikçe kalabalık arttı. Kimileri otobüslerle, kimileri gemilerle geldi. Trafikte pek bir yoğunluk yaşanmadı.
Miting alanına giden bağlantı yollarında biraz yoğunluk var ancak onun dışında ana yollarda şu an için pek bir trafik gözükmüyor.
Miting alanının girişi saat üçte açıldı. Alan doldu taştı.
C H P liderinin mitinge gelecek vatandaşlardan tek bir isteği vardı. Türk bayrağı, adalet yazılı pankartlar ve Atatürk posterleriyle mitinge gelin demişti. Vatandaşlar da öyle yaptı ve şu anda bando eşliğinde büyük bir coşkuyla miting alanına gidiyorlar.
Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek.
C H P lideri Kılıçdaroğlu ise bir buçuk kilometrelik yolu tek başına yürüyerek geldi. Alkışlarla karşılandı, kürsüye geçti.
Hak, hukuk, adalet.
Yüz binleri ağırlayan miting alanında müzik eksik olmadı. Onur Akın ve Zülfü Livaneli de sahnedeydi. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından hemen önce müzik konuştu.
Hak, hukuk, adalet. Sloganlarda müzik de hiç susmadı.
Yaramazdır,
Türkülerle, şarkılarla başlayan yürüyüş marşlarla devam etti.
Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey.
En çok da C H P Bursa Milletvekili Nurhayat Altacan'ın yazdığı, stüdyoya girip seslendirdiği bu marş söylendi.
Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey.
Yürüyenler de o marşla İstanbul'a girdi.
Zincirleri kıra kıra
Buluşma yeri Maltepe'ydi. Kılıçdaroğlu gelmeden saatler önce yürüyenlerle bekleyenler buluştu.
Hava oldukça sıcak. Mitingin başlamasına da daha üç saat var. Vatandaşlar da ağaç gölgesinde hem sıcaklardan korunuyorlar hem de mitingin başlamasını bekliyorlar.
Miting başlamadan konser başladı. Kürsüde Onur Akın
Bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile, doğacaksın inadına.
ve Zülfü Livaneli vardı.
Arzu duymaz yokluğa, çırçıplak yalnızlığa yazarım adını. Geri gelen sağlığa, geçen her tehlikeye
Kılıçdaroğlu kürsüye çıkana kadar şarkılar susmadı.
bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata. Senin için doğmuşum haykırmaya.